Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. L G S soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz ve sıradaki konu başlığımız internet. Biliyorsunuz ki beşinci ünitenin, ünitenin adı arkadaşlar internet. Bizim alt metinlerimiz, alt başlıklarımız ne? Icons, icons, ikonlar arkadaşlar. İnternette gördüğümüz ikonlar and internet habits ve internet alışkanlıkları. Ve bazı ikonlar görüyoruz arkadaşlar. Onların anlamlarına bakıyoruz. Sağ taraftan başlayalım. Share the link. Linki paylaş. Like it, beğen. Do shopping, alışveriş yap. Wireless connection, wireless bağlantı, kablosuz bağlantı. Take photo and share. Fotoğraf çek ve paylaş. Send or receive messages. Mesaj alıp gönderin. Display on another screen. Başka bir ekranda görüntüleyin. Search for something. Bir şeyler arayın demiş arkadaşlar. Burada da yine e-mail gönderip alma ile alakalı bir ikon olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Janet is a social media addict. She sees many advertisements when she is online. Janet bir sosyal medya bağımlısı. İnternette gezinirken bir sürü reklam görüyor. When she likes the advert, she shares the link with her friends. Bu reklamı beğenince linkini arkadaşlarla paylaşıyor. When she wants to learn extra information about the product. Ürünle alakalı detaylı bilgi öğrenmek istediğinde ise she sends messages to the manufacturer. Üreticiye e, mesaj gönderiyor. She also looks for similar products and tries to find the best price for before she buys the product. O e, benzer ürünlere de bakıyor arkadaşlar. E, ve aralarından en iyi fiyatı bulmaya çalışıyormuş. Almak istediği ürünü almadan önce en iyi fiyatı bulmaya çalışıyormuş. After she receives the product from the courier company, e, kurye firmasından, kurye şirketinden e, ürünü aldıktan sonra ise she takes the photo of it and share it uh, share with her friends. Fotoğrafını çekip arkadaşlarıyla paylaşıyormuş. What does she do before she decides to buy a product? Ürünü almadan önce neye karar veriyormuş arkadaşlar? Daha doğrusu ürünü almaya karar vermeden önce ne yapıyormuş ona bakalım. She shares the link with her friends. Arkadaşları linki paylaşıyor. Bu tabi beğendiği zaman paylaşıyor. Ürün almadan önce değil. She looks for similar products and tries to find the best price. Benzer ürünlere bakıp en iyi fiyatı bulmaya çalışıyor ki bunu yapıyor. She sends message to manufacturer for detailed information. Detaylı bilgi için üreticiye mesaj gönderiyor. Hayır. She takes photos of it and shares with her friends. Bunu aldıktan sonra yapıyordu arkadaşlar. Burada ee, aldıktan sonra yapıyor. Çarpı atıyoruz. Burada arkadaşlar aradığı şey en iyi fiyatı bulmaktı. Bakalım. Hmm, nereden görüyoruz onu? Before she buys the product. Ürünü almadan önce she looks for similar products and tries to find the best price. Yani benzer ürünlere bakıp en uygun fiyatı bulmaya çalışıyor. E, mantıklı bir alışveriş yöntemi veriliyor arkadaşlar kendince. Doğru cevabımız B seçeneği diyoruz.
What are those small icons on your smartphones and laptop screen? Cep telefonunun ve laptopunun ekranındaki bu küçük ikonlar ne anlama geliyor demiş. Bunlar ne demiş? Şunlardan bahsediyor ya da şunlardan, şunlardan, şunlardan bahsediyor. How can I find them? Onları nereden bulabilirim? Nasıl bulabilirim onları? You can download them from App Store or Google Play Store. Onları App Store'dan ya da Google Play Store'dan indirebilirsin. Download indirmek demekti hatırlayacağınız üzere. They are called applications. Onlara aplikasyon yani uygulama denir diyor ki doğrudur arkadaşlar. A doğru seçeneğimiz. I have no idea about them. Onlar hakkında hiçbir fikrim yok. Can you explain what it means? Ne anlama geldiğini söyler misin? Hayır. Sorry, I can't follow you. Özür dilerim, seni takip edemedim diyor. Bu da olamaz arkadaşlar. They are called application ya da they are named application. Onlara aplikasyon yani uygulama denir ifadesi bizim için doğru ifadedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir diyoruz. Find the picture that is not one of his internet habits. İnternet alışkanlıklarından biri olmayanı gösterin demiş. Bakalım. I use the internet like other people. Diğer insanlar gibi ben de internet kullanıyorum. I chat my friends online in my spare time. Boş zamanlarımda arkadaşlarıma sohbet ediyorum. Bunu A'da görüyorum arkadaşlar. A'yı kaldırdım. I also like playing online games with people abroad. Abroad yurt dışında, başka ülkede demek. Başka ülkelerdeki insanlarla online oyunlar da oynuyorum demiş. Demek ki bu da var. It's amazing. Bu mükemmel bir şey diyor. I also buy tickets for concerts or a book or book a room for summer holiday. Ben aynı zamanda konser bileti alıyorum ve yaz tatili için oda ayırtıyorum. Book a room, oda ayırtmak demekti. However, I never use the internet for business purposes. Ben asla interneti iş amaçlı, iş odaklı kullanmam diyor. Bakıyorum zaten burada hotel search ekranda bu da var. Ama arkadaşlar B'de şirkette, ofiste kullandığını söylemediğimden dolayı arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği. How does she benefit from the internet? Benefit, faydalanmak. İnternetten nasıl faydalanıyormuş bakalım. Internet is useful for housewives too. İnternet ev kadınları için de faydalıdır, kullanışlıdır, yara, yararlıdır. I often listen to music and search on the net for different recipes. Ben sık sık müzik dinlerim internetten ve aynı zamanda değişik tarifler için internetten araştırma yaparım diyor, yemek tarifi için. I try those recipes at home and if I like them, I take photos of them and share on my page. Bu tarifleri sık sık evimde denerim. Eğer beğenirsem de fotoğrafını çekip sayfamda paylaşırım diyor. I have begun to make and sell cookies. Kurabiyeler yapıp satmaya başladım. I have already received a few orders from my friends for their children's birthday. Çocuklarımın, arkadaşlarımın çocuklarının doğum günleri için onlardan birkaç tane sipariş aldım bile diyor. Bakalım. İnternetten nasıl faydalanıyormuş? She takes her photos and updates her profile picture. Fotoğraf, kendi fotoğrafını çekip profilini güncelliyormuş. Update güncellemek demekti.
Kendi fotoğrafını çekip profil resmini güncellemek vesaire böyle bir şeyden bahsetmemişti. A olamaz. She shares her house pictures on her web page. Evinin resimlerini internetten paylaşıyor diyor. Bu da olamaz. She takes children's photos on their birthdays. Çocuk, e, doğum günlerinde çocukların resimlerini çekiyormuş. Bu da değil. She learns new recipes and sells cookies online. Yeni tarifler öğreniyor ve internetten kurabiye satışı yapıyor. Doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkı diyoruz. Bir aile görüyorum. Hepsinin elinde tablet veya bilgisayar var ve hepsi kullanım amaçlarından bahsetmiş. Sol taraftan başlayalım. I generally log on social networks and chat with my friends demiş. Genellikle sosyal ağa girerim ve arkadaşlarımla sohbet ederim demiş bu hanımefendi. Yani sosyal sosyal amaçla kullanıyor interneti. Beyefendi, I send emails and read news. E-mail gönderirim ve haber okurum. I also pay the bills. Aynı zamanda faturaları da öderim diyor. Kızımız var burada küçük bir tane. I often play online games with my friends and have fun. Ee, arkadaşlarımla online oyunlar oynarım ve eğlenirim demiş. I listen to music and watch videos for or movies. Oğlumuz da ben müzik dinlerim veya video izlerim demiş veya filmler izlerim demiş arkadaşlar. Şimdi which question is asked to family members above? Yukarıdaki aile bireylerine hangi soru sorulmuştur? Which websites do you often visit? Hangi web sitelerini ziyaret edersiniz? Sorulmamıştır. How often do you log on to your account? Log on ya da log in ikisi de aynı şey arkadaşlar. Giriş yapmak demek. Ne sıklıkla hesabınıza giriş yaparsınız diyor. Bu da sorulmamış. What do you use mostly? What do you mostly use the internet for? Cümlenin başında what, sonunda for var. Ne için? İnterneti çoğunlukla ne için kullanırsınız diyor ki aradığımız cevap bu. How many hours a day do you spend online? Günde kaç saat internette zaman geçirirsiniz? Bu da değil arkadaşlar. İnterneti daha çok ne amaçla kullandıklarını anlatan cevaplar verdiklerinden dolayı sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği. Samuel ve Jenny arasında geçen bir konuşma var. What are your internet habits, dear? Senin internet alışkanlıkların ne canım? I often log into my social account, social networking sites and chat with my friends. Genellikle sosyal ağlara girerim ve arkadaşlarıma sohbet ederim demiş Jenny. Have you ever bought anything online? İnternetten daha önce hiçbir şey aldın mı? I think it's not safe. Bence bu güvenli değil. I don't like sharing my credit card information at online shopping sites. Ee, kredi kartı bilgilerimi online alışveriş sitelerinde paylaşmaktan hoşlanmıyorum diyor. What else do you do on the net? İnternette başka ne yapıyorsun? I sometimes play games with my friends and have fun. Bazen de arkadaşlarımla oyun oynayıp, oynayıp eğleniyorum. I sometimes download software too. Software yazılım. Bazen internetten yazılımlar da indiriyormuş Jenny.
Which find a picture that is not one of Jenny's internet habits. Jenny'nin internet alışkanlığı olmayan resmi bulacağız arkadaşlar. Şimdi online oyunlar oynuyor muydu? Online oyunlar oynuyordu. Vardı. Arkadaşlarıyla sosyal ağları kullanıyor muydu? Evet, o da vardı. Bir şeyler indiriyor muydu? O da vardı. Ama online shopping, online alışverişi güvenli bulmuyordu. Kredi kartı bilgilerimi paylaşmayı sevmem diyordu arkadaşlar. Dolayısıyla D şıkkını e, yapmadığından dolayı D şıkkı doğru cevabımız diyoruz. Bakalım. İki tane soru var arkadaşlar devamında çözeceğimiz. Luke demiş ki I have a girlfriend living abroad. Yurt dışında yaşayan bir kız arkadaşım var. We get on really well. Çok iyi anlaşıyoruz. We met on a social networking site because we have a, a few mutual friends. Mutual, ortak demek. Biz sosyal ağ sitesinde tanıştık diyor. Çünkü ortak arkadaşlarımız var. We spend hours spend hours chatting and sharing what we have done during the day. Ee, biz e, internette arkadaşlar e, we spend hours chatting, sos, e, saatlerce sohbet ederek geçiriyoruz ve paylaşarak geçiyoruz gün içerisinde yaptıklarımızı. Sen bugün ne yaptın? Ben bugün şunu yaptım, bunu yaptım vesaire gibi yaptıklarını paylaşarak geçiriyorlarmış Luke ve kız arkadaşı. Dorothy, I am a working lady so I can't find time to go shopping mall. Ben çalışan bir kadının dolayısıyla internette e, pardon A V M'ye, shopping mall, A V M'ye gitmeye zamanım kalmıyor diyor. Zaman bulamıyorum. That's why I always do online shopping. Bu yüzden sürekli internetten alışveriş yapıyorum. I think online shopping has many advantages. Bir sürü avantajı var. Because you can see more clothes and more brands. Daha fazla kıyafet ve daha fazla markayı görebilirsiniz diyor Dorothy. Pam ise I use internet to search for information online. İnternetten bilgi aramak için kullanıyorum. I enjoy spending time in the library and reading books. Ee, kütüphanede zaman geçirmeyi ve kitap okumayı seviyorum. But searching on the net is much easier. Ama internetten bir şeyler araştırmak çok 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 daha kolay. And faster ve tabii ki daha hızlı than searching in books. Kitaplar için araştırma yapmaktan çok daha hızlı demiş Pam. Which is wrong according to the speech bubbles? Bu konuşma baloncuklarına göre hangisi yanlıştır, ona bakacağız. Luke made a new friend online. Luke internetten yeni bir arkadaş edindi diyor. Evet, bir kız arkadaş edinmişti. Bunu doğru sayabiliriz. Dorothy prefers buying new clothes online. Dorothy internetten yeni alış kıyafetler almayı tercih ediyor diyor. Güzel. Bu da doğru. Pam wastes too much time online. Waste time, zamanını boşa harcamak demek. Yani israf etmek. Zamanını boşa harcıyor online diyor. Baktığımız zaman kız internette öğrenci olduğundan dolayı internetten e, araştırmalar yapıyordu. Hatta kitaplardansa internette daha hızlı ve daha kolay olduğunu söylediğinden dolayı arkadaşlar boşa harcadığını asla söyleyemeyiz. Ki aradığımız cevap bu. Luke and his girlfriend met on a social networking site. Luke ve kız arkadaşı bir sosyal ağ sitesinde tanıştı diyor ki zaten öyle başlamıştı anlatmaya.
Ve geldik arkadaşlar son sorumuza. Why doesn't Dorothy go to mall for shopping? Neden Dorothy A V M'ye alışverişe gitmiyor diyor. Neden demişti? Çünkü ofiste çok yoğunum ve zaman bulamıyorum demişti. Because she is a working lady and has no time. Çünkü o çalışan bir kadın ve zamanı yok. Doğru cevabımız bu. Because she likes trying clothes before buying. Çünkü o almadan önce kıyafetleri denemeyi seviyor diyor. Denemeyi sevseydi o zaman A V M'ye gitmesi gerekirdi. Online aldığınız bir şeyi denemezsiniz. She can't stand hanging around shopping mall for hours. İnternet e, düzeltiyorum. A V M'de saatlerce takılmaktan nefret ediyormuş. Bu da olamaz. She's, an, she's addicted to her job and can't leave even for a moment. İşine o kadar bağımlı ki diyor. Tek bir saniye bile iş yerinden ayrılamıyor diyor. Hayır arkadaşlar, işinin yoğun olduğundan dolayı ayrılamıyor. Yoksa işimi çok seviyorum, aman da koltuğumdan kalkmayayım, sandalyemi terk etmeyeyim vesaire bir durum yok. Doğru cevabımız arkadaşlar A seçeneğidir diyoruz ve bu haftaki videomuzu da sonlandırmış oluyoruz.